Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Değerli arkadaşlarım, bugün söz verdiğimiz gibi Çağdaş Türk Dünya Denemesi ile birlikteyiz. Haydi bakalım, sizleri kıramıyoruz arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi bir sürecinde yalnız değilsiniz. Haydi bakalım, güzel bir çağdaş denemesi bizi bekliyor. Gelsin birinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Evet. bir. Ürdün, iki. Lübnan, üç. Filistin. Yukarıdaki yerlerden hangilerinde İngiliz mandası kurulmuştur? Arkadaşlar bakın, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi Sanremo Konferansı'nda adamlar ne yapıyorlardı? Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarını paylaşıyorlardı. Buna göre Filistin, Irak ve Ürdün İngiltere'ye düşerken Lübnan ve Suriye ise Fransa'nın payına düşüyordu. Dolayısıyla burada cevap ne olacaktır? bir ve üç olacaktır. Yani C seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar diyoruz. Evet, güzel bir soruydu bakın. A Y T'de gelebilir böyle bir soru. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nda mihver devletlerden biridir? Arkadaşlar bakın, mihver devletler başlangıçta kimlerdi? Almanya, İtalya ve Japonya'ydı değil mi? Zaten diğer grup müttefiklerdi. Bakın burada Fransa müttefik, Sovyet Rusya müttefik, İngiltere müttefik, Belçika zaten işgal ediliyor Almanya tarafından. Dolayısıyla burada cevabımız kesinlikle ve kesinlikle Almanya olacaktır. Yani Bursa. Evet. Bakın değerli arkadaşlarım, İkinci Dünya Savaşı'nda T Y T'de de A Y T'de de soru gelebiliyor. Çünkü müfredat kapsamındadır. Lütfen bunu unutmayın. Evet. Gelsin bakalım üçüncü sorumuz. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nda İkinci Dünya Savaşı'nın diyor dünya etkileri arasında yer almamıştır? Yani İkinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir. Şimdi bakın, İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda Sovyet Rusya ve A B D süper güç olmuştur. Dünyanın iki büyük gücü olarak çıkmıştır. Doğru. İnsan Hakları Beyannamesi yayınlanmıştır. Doğru. Çünkü bir dünya insan öldü arkadaşlar. yetmiş milyona yakın insan öldü. Demokrasi yaygınlaştı mı? Yaygınlaştı. Almanya Doğu ve Batı olarak ikiye ayrıldı. Kesinlikle doğru. Lakin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti kurulmadı. Bakın, Milletler Cemiyeti'nin kurulması bin dokuz yüz on dokuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonradır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti değil, Birleşmiş Milletler kurulacaktır değil mi? bin dokuz yüz kırk beşte. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Cevabımız Ceyhan. Milletler Cemiyeti İkinci Dünya Savaşı'nda değil, Birinci Dünya Savaşı'nda kurulacaktır. Lütfen bunu unutmayalım.
Evet, şimdi bakalım. Türkiye insanlığı savaşların yıkımından korumak amacıyla Kore Savaşı'nda bir tugaylık kuvvetle üyesi olduğu Birleşmiş Milletler'in askeri kuvvetlerine katıldı. Mehmetçiğin Kore'de gösterdiği kahramanlık örneği Türkiye'nin aşağıdaki teşkilatlardan hangisinin alınmasında önemli bir rol oynamıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz biz Kore'ye bin dokuz yüz elli ikide asker gönderiyoruz. Maksadımız burada Demokrat Parti döneminde Adnan Menderes iktidarında maksadımız NATO'ya girebilmekti, değil mi? Evet, Batı blokunun askeri kanadı olan NATO'ya üye olabilmek için biz ne yaptık arkadaşlar? Kore'ye asker yolladık ve bir Tugay Tahsin Yazıcı e, komutasında e, bir Tugay'ı NATO'ya yolluyoruz arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktır. Evet. Gelsin bakalım beşinci sorumuz. Aşağıdaki olaylardan hangisi SALT iki Antlaşması'nın yürürlüğe girmeme nedenidir? SALT iki neydi arkadaşlar? Nükleer silahları e, sınırlandırma anlaşmalarıdır. Birincisi imzalanıyor, ikincisi de imzalanıyor ama uygulanmıyor. Niye? Çünkü Sovyet Rusya Afganistan'ı işgal ediyor. Bunun üzerine Amerika imzalamış olduğu SALT iki anlaşmasını iptal ediyor. Hukuken geçersiz sayıyor. Dolayısıyla SALT iki imzalansa da uygulanmamıştır. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Sovyet Rusya'nın Afganistan'ı işgali SALT iki anlaşmasının iptal edilmesine neden olmuştur değerli arkadaşlarım. Bunu lütfen unutmayalım. Unutmayın, SALT iki stratejik silahları sınırlandırma, azaltma anlaşmasıdır. İki tanedir tarihte. bir ve iki şeklinde. Evet. Gelsin altıncı sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yumuşama dönemi olaylarından biri değildir? Bakın Berlin sorunu kesinlikle doğru. Küba krizi elbette. Keşmir sorunu biliyorsunuz zaten Hindistan'la Pakistan arasında günümüzde hala devam eden bir sorun. Vietnam Savaşı var. Hatta A B D burada biliyorsunuz büyük bir itibar kaybına uğruyor. Ama arkadaşlarım C şıkkında ne diyor? Pearl Harbor baskını. Bakın arkadaşlar bu biliyorsunuz Japonların A B D'ye saldırması olayıdır. Ve A B D'nin İkinci Dünya Savaşı'na girme sebebidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun yumuşama dönemiyle bilgisi yok. Bu İkinci Dünya Savaşı'nın süreciyle ilgili bir baskındır. Cevabımız kesinlikle ve kesinlikle C şıkkı olacaktır. Evet, biliyorsunuz bu baskını Japon komutan Yamamoto yapmış ve A B D Başkanı Roosevelt ne yapacaktır arkadaşlar? Bu baskından sonra Japonya'ya savaş ilan ederek İkinci Dünya Savaşı'na resmen ve fiilen girecektir. Evet. Gelsin bakalım yedinci sorumuz. iki bin dört iki bin on dört arasında genel sekreterlik görevini Ekmelettin İhsanoğlu'nun yaptığı örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biliyorsunuz Ek-, Ekmel, Ekmelettin İhsanoğlu bizim de Cumhurbaşkanı adayımızdı değil mi? Hatta seçimi kaybetmişti. Bakın on yıl boyunca İslam Konferansı Örgütü'nün genel sekreterliğini yapmıştır Ekmeleddin İhsanoğlu ve şu anda hala kendisi biliyorsunuz milletvekilidir arkadaşlar. Cevabımız kesinlikle ve kesinlikle D seçeneği olacaktır. İ K Ö yani İslam Konferansı Örgütü. UNESCO biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e bağlı tarih eserlerle ilgili bir vakıf. NATO biliyorsunuz Kuzey Atlantik Savunma Paktı. A B Avrupa Birliği, B M'de Birleşmiş Milletler'dir. Bununla alakası yok. Cevabımız kesinlikle ve kesinlikle İ K Ö, İslam Konferansı Örgütü. Evet. Gelsin bakalım sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Birleşmiş Milletler'in küresel ısınmayı engellemek ve karbondioksit ile sera gazının etkisini azaltmak amacıyla imzalanmasını sağladığı anlaşmadır? Arkadaşlar bakın, küresel ısınmayla ilgili yapılan girişim iki bin beş yılında yürürlüğe giren Kyoto Protokolüdür ve Türkiye'de bunu biliyorsunuz iki bin dokuz yılında onaylamıştır. iki bin beş yılında yürürlüğe girmiş. Türkiye'nin bunu onaylaması ise iki bin dokuzdur arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Cevabımız dakika bir gol bir Kyoto Protokolü. Biliyorsunuz Kyoto Japonya'nın büyük kentlerinden bir tanesidir diyelim. Evet. Gelsin dokuzuncu sorumuz. Evet, güzel bir soru bakın. Yani gerçekten T Y T'de de A Y T'de de karşınıza gelebilir böyle bir soru. Zaten müfredatımızda var. Türk topraklarını parçalamaya yönelik planlar, Türkiye'nin çevresinde ortaya çıkan savaşlar, komşu ülkelerin Türkiye üzerindeki hedefleri gibi durumlardan hangileri ülkemize yönelik dış tehditler arasındadır? Bakın arkadaşlar, Türk topraklarını parçalamaya yönelik planlar, sinsi iç planlar değil mi? Bakın burada dış ülkelerin bizim ülkemizde hazırladıkları planlar. Bunlar tabii dış girişimlere girecektir. Bunlar bir dış tehdittir. Sonuçta bunları dış ülkeler hazırlıyor değil mi? Ama içimizle ilgili, içimizde bizi içten bölmeye yönelik planlar. Mesela terör gibi arkadaşlar değil mi? Türkiye'nin çevresinde ortaya çıkan savaşlar elbette Türkiye ile ilgili ve Türkiye'nin dış tehditleri arasında dibimizde bir savaş olsa arkadaşlar bizi ilgilendirmez mi? İlgilendirir. Komşu ülkelerin Türkiye üzerindeki hedefleri, e biliyorsunuz komşularımız bize düşmanlık gidiyor bazı komşularımız. Örneğin Ermenistan, örneğin Yunanistan değil mi? Bunların kirli emelleri var, hala var. Bu emelleri hala devam ediyor. Dolayısıyla arkadaşlarım bu üç maddenin üçü de Türkiye'ye yönelik dış tehditler arasında yer alır. Cevabımız kesinlikle ve kesinlikle Edirne olacaktır. bir, iki ve üç olacaktır. Ve gelelim son sorumuza sevgili arkadaşlar. Bakın, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bin dokuz yüz doksan bir yılında dağılmasında Kızıl Ordu'nun Gorbaçov'a darbe yapması, Gorbaçov'un Glasnost ve Perestroika politikaları, Sovyetlere bağlı ülkelerde milliyetçilik hareketlerinin başlaması gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur? Bakın arkadaşlar, Kızıl Ordu Gorbaçov'a darbe girişiminde bulunuyor ve bu girişimi hatta biliyorsunuz Rusya Federasyonu'nun kurucusu olan Boris Yeltsin'i engelliyor. Bunun üzerine Komünist Parti Genel Sekreteri Gorbaçov sekreterlikten istifa ediyor ve görevi bırakıyor. Dolayısıyla bu dağılmayı hızlandırıyor. Gorbaçov'un açıkladığı Glasnost Ve perestroika yine devletin dağılmasında serbestlik, şeffaflık değil mi? Bunlar doğrudan etkili olmuştur. Sovyetlere bağlı ülkelerde milliyetçilik hareketlerinin görülmesi devlete karşı isyan hareketlerinin başlamasına neden olmuş ve Sovyetler Birliği'nin dağılmasında etkisi vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayılan üç nedenin üçü de Sovyetler Birliği'nin dağılmasında etkili olmuş. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra A B D dünyanın tek süper gücü olarak yoluna devam edecektir. Cevabımız kesinlikle ve kesinlikle Edirne olacaktır sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Bu da yirmi birinci yirminci yüzyılın sonunda değil mi yaşanan bir gelişme. Evet. Böylelikle sevgili arkadaşlarım bu minik denememizin de sonuna geldik. Bakın Çağdaş Türk Dünya Tarihinden K P S S'de üç soru çıkıyor. Lakin A Y T'de arkadaşlar maksimum bir ya da iki soru gelecektir. Ha, T Y T'de gelir mi? Pek zannetmiyorum ama gelebilir çünkü müfredatımızda var. Sizlerden ricam lütfen bu denemeyi bitirdikten sonra kaçta kaç yaptığınızı yorumlarda belirtin. Arkadaşlarım hepinize teşekkür ederim. Y K S iki bin yirmi bir sürecinde hepinize başarılar dilerim.